Bunlarla eş zamanlı olarak oryantalist faaliyetlerin zirveye çıktığını, e, bu sömürülmüş veya sömürülmeyip yarı sömürgeleştirilmiş bağımsız ülkelerde e, işte bu oryantalistlerin geldiğini, kütüphaneleri didik didik ettiklerini, çok ciddi araştırmalar yaptıklarını görüyoruz. İslam tarihinden tasavvufa, hadisten tefsire, Kur'an çalışmalarına kadar oryantalistler bizim ne sahih kaynaklarımız varsa bunlar üzerinde şüphe üretmekte, kuşku uyandırmakta çok mahir olmuşlardır. Ee, ve bu özgüven kaybının diğer bir sebebi olarak işte siz ne e, almışsanız, neyle övünüyorsanız bir Müslüman olarak, biz işte bilime şöyle katkı yaptık, dünya medeniyetine, mimarisine şu katkıyı yaptık, tasavvufumuz böyle, e, hadis anlayışımız çok orijinal diye durun. Biz ne kadar bunu diye duralım. E, oryantalist çalışmalar bunun aksini ispat ederek, işte sizin de elinizde ne varsa met, e, övündüğünüz, bunların hepsi ödünç. Şunu Hint'ten aldınız, bunu Yunan'dan aldınız, bunu işte Batı, Latin'den aldınız diyerek e, bizi kendi kendimize e, şüphe eder hale e, getiren, özgüven kaybı yaşamamıza sebep olan çalışmalara imza atmışlar.